Merhaba günler. Ziraat Mühendisi Bitki Koruma paylaşalım. Daha önce de benzer bir video çekmiştim. Bir veya iki yıl önce. Tekrar değineyim dedim. Bugün on yedi Ocak iki bin on dokuz Perşembe. Biberde ısı perdesi uygulaması ile alakalı izlenimlerimi göstereceğim. Burası bir Macar Charlie biberimiz. İki hafta önce ısı perdesi çekmeden önce bitkilerimiz bayağı sıkıntıdaydı. Daha önceden önerdiğim gibi aslında ısı perdesi çoktan çekilmesi gerekirdi. Ancak iki hafta önce çekildi buraya. Çatı şeklinde öneriyordum. Daha önceki videolarımıza bakabilirsiniz. Tel üzerine çekildi. Tel üzerine çekince bu şekilde e, balonlamalar oluyor sudan dolayı ve e, güneşi daha hızlı yansıt, daha çok yansıtıyor. Şimdi bakın, yan dallar da dahil olmak üzere çiçekler gelmeye başladı. Filizler olmaya başladı. Eğer bu ısıyla birlikte olmasaydı e, kalitesiz meyve gelecekti. Ama bakın, ısının faydası sayesinde kaliteli meyve geliyor ve daha yeni gelenler de aynı şekilde bakın gayet kaliteli. Neden öyle? Çünkü düşük ısıya maruz kalmadığı için, düşük sıcaklığa polenler canlı oluyor. Dişicik tepesi erken ölmüyor ve kaliteli meyve oluşmaya başlıyor. Sizinle de tavsiyem biber, patlıcan, daha doğrusu sezonluk üretim yapan herkesin havalar soğumaya başladığı, günler kısalmaya başladığı anda ısı perdesi çekmesi. Bakın hemen yan dal, daha yeni gelen yan dal en tepede görüyorsunuz. Mükemmel derecede çiçekli geliyor ve gayet sağlıklı görünüyor. Bunları yaparsanız sebzeden para kazanırsınız. Ha bir de şunu göstereyim. Bir plastik yığını görüyorsunuz bakın burada. Bu plastik yığını bu tarafta çekiliydi ve şeffaf değildi. Ee, ışığı daha çok yansıtıyordu. Hemen dedim ki bunu hemen sökelim. Bunu hemen söktük, yere indirdik. Daha sonra bu şeffaf olanı koyduk. Neden? Çünkü zaten bu yıl maşallah güzel yağış alıyoruz. Ee, ışıklanma zaten zayıftı. Bir de onunla olsaydı burası da harekete geçmezdi. Işık da önemli. Çünkü ışık girmezse ortam ısınmaz. Ee, bu tarz şeylere de dikkat edin. Yani tam geçirimli bir şey alın. Plastik alın çekerken ve size tavsiyem çatı şeklinde çekin. Yani bu şekilde çekin. Diğer tarafında bu şekilde çekin. Hem o zaman bu şekilde balonlama olmaz.
Daha yüksek bir atmosfer alanı sağlarsınız. Şimdilik size teşekkür ederim. İyi günler dilerim. Ya bu arada şunu da söyleyeyim, artık biberlerde şu meşhur bakın boşalan yerlerde boş dal alma zamanı geldi. Uygun bir havayı bulup bunu da temizlemeniz lazım. Çünkü buralardan biliyorsunuz her zaman anlatıyorum. Daha önce de var bununla alakalı videolar. Meyveleri almıştık. Bu dallar artık yaşlandı, işini bitirdi. Gelen filizlerden sağlıklı meyve gelecek. Videomun sonunda da budanmış ve budanmamış halini göstererek, hatta şöyle göstereyim daha iyi görün. Bitireyim. Teşekkür ederim. İyi günler dilerim.